Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün annemle beraber Dubai çikolatası yapıyoruz evde.
Evet.
Şimdi ilk başta böyle bizim böyle bir kabımız var.
Çikolataları açıyoruz. Bir tane tencerede bunu eritmemiz gerekiyor.
Evet. Eriteceğiz.
Şunu da eritirsek daha iyi olur.
Arkadaşlar biz bunu eritip gelelim bence, değil mi?
Bence de.
Durduralım. Bay bay. Arkadaşlar erittik. İyi ki şey yapmamışız. Kamerayı açık bırakmamışız. Çünkü çok sıkılırlardı, değil mi?
Evet.
Ben bile sıkıldım. Arkadaşlar annem diyor ki çikolatanın erimesine daha hala mı var?
Getir bakalım kabı.
Kabımızı da. Arkadaşlar artık biliyorsunuzdur ya. Söylemeye gerek yok. İnsanların keşfetini şey bırakmadığı beton gibi olsun istiyorum. Şöyle. Kaç kere Dubai çikolatası denedim acaba? Bir tane bunu da açmamışız. İçini yapmayı çok seviyorum. Ay mom. İngilizce dersi var diye bakalım bakalım. Ama İngilizce'de artık konusunu bitirdik. Arkadaşlar
Hatta şöyle yapabiliriz. Çaydanlığın altına su koyalım. Onu kaynatalım. Onun buharıyla daha güzel erisin.
aynen.
Tam şekil alsın.
Aynen. Annem kadayıf aldı. Ben de dedim ki tamam kesin Dubai çikolatası yapacağız. Yoksa neden kadayıf alalım?
Ocak dayanmadı.
Yanmayacağı tuttu.
Anne bence biz yine durduralım.
Bence de.
Arkadaşlar geleceğiz. Evet, iç haznesini şey yapacağız. Yapacağız değil mi annişko?
Evet anneciğim.
Çikolatamız da biraz daha erimeye devam etsin.
Hemen onun şeklini düzeltelim.
Arkadaşlar bizim o kadar zamanımız olmadığı için biz kavrulmuş mu deniyordu anne?
Evet, kavrulmuş.
Kavrulmuş kadayıfı aldık.
Hem de daha çıtır çıtır oluyormuş. Yorumlarda öyle okuduk.
Aynen öyle. Ben anneme hep diyordum ama hiç bugüne denk geleceğini aklımın ucundan bile geçti.
Sürprizleri severim.
Annem benim. Çarpımı ben yapayım mı?
Buradan bir tanesini alacağız.
Şef yardımcı. Kıtır kıtır. Anne bir tane yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Değinildiğinde hiç tadı yok. Şöyle düşünelim. Biz kendimiz ağzımıza diyoruz ya hep. İçi bol bol olsun.
Tamam. Yeterli anneciğim.
Ama anne içi bol bol olsun.
Biraz daha koy o zaman.
<laughs> Çünkü içi bol bol olsun istiyorum.
Tam dolduralım. Ay.
Onun yarısını koy. Çok olur.
Şuradan bölebilirsem.
Ha. Yeter yeter. Abarttık.
Tamam. Elini çeker misin ben şimdi? Dur bir dakika. Kalanları da ezelim anneciğim.
Tam ben ezecektim.
Tamam. Burada bir fare mi gördüm?
<laughs>
<laughs> Şimdi ezmemizi alalım tatlım.
Bir adet Dubai çikolatasının vazgeçilmezi. Yani yeni aldığımızın kanıtı. <laughs>
Getir bakalım.
Ben açayım.
Tamam, aç. Açamadın. Açtın.
Of. Biz 3 kaşık koysak.
Tabii ki de.
Çünkü yani kadayıfı bol, antep fıstığı kreması az olmasın. İkisi de eşit olsun. Çok az.
Güzel miymiş?
Arkadaşlar bu ne? Bayıldım. Kıtır kıtır yiyince yani. Sanki ekstra antep fıstık kremasından kadayıf varmış gibi.
Keşke tahinimiz olsaydı. Biraz daha daha.
Arkadaşlar yorumlara açıksa yazar mısınız? İlla tahinin olmasına gerek yok. Zaten anne tahin kırınca uzamasını şey yapıyorum.
Tahin değil anneciğim, tahin.
Tahin işte ya.
<laughs>
Uzamasını şey yapıyormuş. Yapmıyormuş uzamasını. Koyalım. Hani biz şuna kaç para verdik?
O söylenmez.
Bitmedi. Sonsuz olsa bu.
Yine alırız.
Aynen. Bakalım olacak mı? Önemli olan o.
Evet.
Bütün emeğimize karşı.
Doğru söylüyorsun.
Annem bir şunu karıştırsın. Gelelim.
Biz değişik lezzet deniyoruz şu anda arkadaşlar.
Evet. İnşallah güzel olur ya. Ama çok koymayalım.
Dolaptaydı, donmuş.
Yeter anne yeter. Anne yeter.
Anneciğim bu bir şey değil yani. Beyaz çikolata sıkıyorum.
Evet ama belki tadı kötü olur.
Olmaz.
İçinde bir malzeme fazladan var mesela. Sandalye var arkadaşlar. Aslında boyum yetişebiliyor. Ama daha rahat olmak için sandalye çektim.
Evet, iç harcımız hazır.
Donması var.
Şimdi biz buzluğa atmıştık. Onu bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. O yüzden bekleme zamanı. Arkadaşlar şimdi daha burada üst katmanı için de çikolata eritiyor annem. Daha donmadı çikolatamız. Biz de dedik ki milkshake almıştım. Annemle deneyeceğiz. Bu bir videoda iki tane bölüm. Oldu değil mi annişko?
Evet anneciğim.
Annem şu an çok şey yapamıyor çünkü çikolata derdinde.
La ilgileniyorum. Eritmekle meşgulüm.
Maalesef.
Ama çok koymayalım belki yani bitiremeyiz diye.
Tamam aşkım.
Sonra yine içeriz. İçelim mi?
Deneyelim bakalım. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Tavsiye edilir.
Evet. Oh, tam da fenalık basmıştı. İyi geldi biraz. Bunu da denediğimize göre. Neyse. Arkadaşlar çikolatamız donmuş. O zaman ben koyuyorum.
Bardakları alalım.
Evet, demin denediğimiz bardaklar.
Öyle çok zorlanırsın anneciğim.
Aynen.
Hayır.
Sen bence güzelce yap. Ben birazcık götürdüm. Ve biz biliyorsunuz beyaz çikolata da koyduk içine ama bence daha güzel olur tadı ya.
Bence de.
Asıl çikolatayı koymadan önce beyaz çikolatayla çekil koyacaktık. Sonra çikolatayı koyacaktık ama hemen aklına gelmedi ki. Şimdi bir daha mı böyle buzluğa atacaktık?
Hayır.
Anne çok güzel yaptın.
<laughs>
Ama var ya bence şöyle bir beton gibi olabilir. Çünkü ben zaten öyle istiyorum. Burada ben çok fazla Dubai çikolatası denedim. Değil mi?
Evet.
Anne o eriyene kadar ben yine durduruyorum kamerayı.
Tamam anneciğim ama erimek üzere.
Olsun yine de durduralım. Haydi bakalım. Koyalım. Şu dumanı görüyor musun? Hem millet dinlemiş olduk.
Aslında dinlemedik. Sesleri geldi bize.
Yani. Böyle böyle buzluğa gidecek.
ASMR.
<laughs> Annem de öğrenmiş. Anne biz seninle neredeyse hiç video çekmedik değil mi?
Evet anneciğim.
Çalıştığın için müsait olmadım.
Evet arkadaşlar, bizim Dubai çikolatamız hazır. Şimdi biz bunu...
Şimdi bu buzluğa gidecek arkadaşlar.
Evet.
Buzluktan çıktıktan sonra geri açacağız.